Tamam hadi görüşürüz.
<laughs> Kalk halay çekelim Engin. He? Ne bu ya güzel haberleri size <laughs> telefondaki. Ay mendilim eksik. Yan odadan şikayet etmesinler Engin bizi.
Bunlar patlatma yapıyorsun.
Engin niye böyle esnemeye başladık biz?
Tatil moduna girdik.
He?
Tatil moduna girdik. Sen çok çalışıyoruz ya.
Ya sus ya.
Çok yorulduk, dinlenelim.
Tövbe estağfurullah ya. Allah'ım yarabbim. Evet aşağı inelim he?
Lavaboya falan gidelim, bir sıkıntı yok.
Tamam. Tek istemediğim şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Cezaevinde o kadar fazla kuş sesi geliyordu ki kuş sesi duymak istemiyorum. Ama şu manzara... Ay, açabilir miyim acaba sevgilim? Manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel değil mi?
Hı.
Kızlar böyle girdim ya, ne aklıma geldi biliyor musunuz? Böyle açılışlara giderdim, gezerdim ya böyle şubelerim. <gasps> Ay Allah'ım, o günler hep aklıma geldi. Gerçekten şu an böyle bir şey oldum. Ne denir ona? Dejavu diyorlar ya. Öyle oldum gerçekten. Sanki böyle bir şubeme gelmişim böyle. Yarın açılış varmış gibi. Burada ben burada sabahın köründe uyanırsam ne olacak? Engin'i de uyandırırım yani. Şurada otururuz birlikte. Neyse aşağı ineceğiz. Burada odamızı da değiştirmişler. Çok teşekkür ediyoruz. Daha böyle geniş, daha ferah bir odaya aldılar bizi. Çok teşekkür ediyoruz onlara da bu güzel ince düşünceleri için. Aşağı inelim. Üstümü değiştireyim ya. Yok. Çok üşendim. Böyle otururum bence. Geldik biz. Ay burada kaldım Engin ben. Şu an. Valizi açsana sevgilim.
Açayım.
Ay. Havası mı şey yaptı bize Engin? Ah. Sana da ağırlık çöktü mü?
Evet.
Çok yorulduk Engin ya herhalde. Kız burada böyle kala kaldım ya, asla kalkamıyorum. Engin ilgi.
Valiz açmak.
Evet.
Evet.
Valiz aç. Eşofmanlarımı bul aşkım.
Şuraya açayım. Eşofmanlarımı giyeyim.
Evet, krem rengi.
Yine de giyeyim mi?
Ha? Yerime de giyeceğim mi?
He.
Giyin.
Nerede lan?
Niye olmasın? Ay kalkamadım asla. Vallahi. Hı.
Hadi inelim. Çoraplarımın tatlıştı. Linklemiştim sizin için. Bu arada bu botlarda da çok güzel indirim var kızaraklarda. Linki bırakayım sizin için. Bak 2 dakikada giyindim sevgilim. Gördün mü?
Süpersin. Ben de.
Ha?
Ben de bak.
Sen zaten hep hazırsın. Ay nefes nefese kaldım şu şeyi çekerken.
Herkes yazmış göbeğini niye saklıyorsun? O göbek ben bunda var mı yani?
Yok.
Otururken. Seninle görüşeceğiz ama.
Çantamı alsana.
Bir mont alsana üstüne.
Kendi üstüme mi?
Evet.
Üşümem ki sevgilim.
Emin misin?
Hı, hadi. Kızlar bakın bunlar çok güzel. İnanılmaz da rahat. Allah Allah ne geldi?
Merhabalar, otelimize hoş geldiniz.
Merhaba.
Otel ikramımız var.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Müsait miydi?
Tabii buyurun.
Sağ olun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ay. Hep buranın hayalini kurmuş Engin. Değil mi Engin?
Evet.
Hatta babama bile söylemiş.
Aynen.
Baba demiş. Çıkarsak demiş inşallah yani çıktığımızda Sapanca'ya gidelim değil mi aşkım?
Aynen.
Babam izliyordur. Babacığım enerji. Seni çok seviyorum. Şimdi bu story'me yanıt verecek hemen Engin bak. Bütün storylerimi asla es geçmeden tek tek hepsine emoji yollayan tek insandır babam yani. Bestsin baba sen, seni çok seviyorum. Bu arada kuş seslerinden çok rahatsız oluyorum. Ağustos böceği çok fazla cezaevinde.
Bu farklı kuş aşkım.
Ne?
Farklı kuş bunlar.
Ağustos böceği işte sevgilim aynı cik cik ötüyordu.
Ağustos böceği.
Evet.
Hiç alakası yok. Kuş bu aşkım.
Bu ne? Bu kuş mu Ağustos?
Kuş kuş.
Engin ben çok dinledim bunu ya içeride. Bak soralım bu Ağustos böceği.
Bu yoktu aşkım, bu yoktu.
Bende vardı hayatım, senin orada olmayabilir.
Kuş aşkım bu. Sabaha kadar iddiasına girelim. Kuş.
Hatta ismi de dilimin ucunda da gelmedi.
Allah Allah, soralım bakalım ne bu?
Kırlangıç olabilir.
Ha. Yiyorum hayatım.
Ben de. Afiyet olsun.
Sana da, ay yanakların dolmuş Engin senin, tombiş tombiş olmuşsun.
Evet. Kilo aldım ben.
Ben bunları yesem bana yeter zaten böyle ya çorbayla. Ama Engin ne yaptı? Tabağımı doldurdu benim. Ama bence yiyemeyeceğim.
Yersin yersin.
Hı?
Protein onlar.
Sence dışarıda ateş yanıyor mudur Engin? Onun hayalini kuruyorum ben.
Sorarız aşkım.
<laughs> O kadar basit yani, değil mi? Ay Engin çok mu yedim sanki?
Yo. 3 tane köfte yedin. Ne yedin Allah Allah.
4 tane köfte yedim.
Hep bir top köfte yani.
Salata yedim bir sürü. Vallahi yedim güzelce. Kızlar L'Oreal'de. Söyleyemiyorum. Sıla gibi oldum. Söylesin.
L'Oreal Paris.
Ne?
L'Oreal Paris.
L'Oreal Paris'te.
Evet.
Markanın adını söylemeden reklam yapmam. Dilim dönmüyor. Sıla gibi yani. Sıla'yla dalga geçe geçe o hale geldim. 900 TL, 300 TL kupon veriyor. Yani 900 liralık alışverişiniz 600 TL geliyor. Ayrıca sepette de indirim var. Yani hem kupon var hem indirim var. Zaten orada kuponu göreceksiniz. Bu linke özel. İnanılmaz güzel. O rimeller, bakım kremleri, yüz yıkama jelleri, her şey. Serumları, cilt serumları, C vitamini, her şey indirimde, artı 900 TL, 300 TL kupon var. Ay çok mu yedim Engin ben?
Hayır.
Niye az önce dedin ki köfteleri iyi götürdün diye?
Güzel yedin yani. Hoşuma gitti.
Ha. Neyse, iyi gidiyor.
Tatlı tatlı.
Ha?
Tatlı.
Ha.
Tatlı getireyim mi sana, yer misin?
Aa.
Yersin bence, bir bak.
Hı.
Hadi bakalım gel.
Emin misin?
Gel bir bak.
Ben böyle daha çok turşu falan yedim ya, çok bastırdı şu an beni.
Tatlı turşunun ne alakası var? Tatlı ye tatlı.
Ya Engin ya niye tatlıyım ya?
Tatlı yemeni istiyorum. <laughs>
Niye? Bir şey söyleyeceğim.
Tatlı ye.
Sen bana büyük bir bardak istesene sevgilim ya. Bu bana çok küçük geliyor. Ben alışmışım ya biliyorsun. Lıkır lıkır içmeye.
İç, benimki de orada, ben içmedim hiç.
Seninkini de içerim ama büyük bardak tahmin.
İç iç, ben doldururum bittikçe.
Tamam. Yalnız bizim tabakları kendimizin toplayıp garsonlara vermesi neredeyse götürüp mutfağa vereceğiz Engin, farkında mısın?
Ne güzel işte.
Tabii ki de orası öyle de.
Tatlı ye tatlı.
Niye ya?
Tatlı var orada.
Tamam. Hey, nasıl çekti? Aa, başını yakaladınız mı?
O bak. Bak. Bak bak. Bak elim böyle. Şunu şöyle yaptım sadece elimi.
Tamam tamam, doğru doğru, haklısın, aynen, tamam doğru.
Seni bir şey söyleyeyim mi? Kafayı taktım. Döneyim bir hafta içinde göreceksin sen.
Ne yapacak ki? Ne olacak ki?
Hızlı combo. Senin diline düşeceğim eyvah eyvah.
Kahve iç sevgilim.
Yemekten keyif alıyorum bu arada.
Yemek yemek istiyorsun sen.
Evet.
Yani hiç iştahının kapanmasını istemiyor musun?
İştahımın kapanmasını istemiyorum.
Ya şöyle söylesene, karımın yaptığı yemekler çok güzel oluyor desene.
Evet, eşimin yaptığı yemekler çok güzel oluyor. Dışarıdaki yemekler de güzel geliyor ama bana.
Oy sana.
Sana ne diyeyim ya?
Hadi gel sana canlı müzik ısmarlayayım.
Allah Allah.
Canlı müzik var. Seni müziğe getireyim.
Nereye?
Canlı müzik.
Nereye?
Müzik.
Müziğe götür beni. Ha? Eğlenelim mi? Oy, tatlı yemedim. Yiyemem ki. Midem küçücük.
Yeseydin güzel tatlı. Tatlı yemeliydin ama.
Allah Allah ya. Ne aşkım o?
Uyku gözlü aşkım.
Engin iyi gelebilir mi bana? Belki uyanmamı.
Dene. Vallahi iyi gelir ha.
Değil mi Engin?
Gerçekten işe yarayabilir.
Yarayabilir aşkım bence de.
Yarayabilir.
Ben de aynı düşüncedeyim seninle. <gasps> Yarar mı acaba Engin?
İyi yararsa güzel olur.
Ha?
Yararsa eve de alırız.
Aynen Engin. Yarsın bence sen uyku gözlüğü bana. Engin bana uyku aldım. <laughs> Sus.
Tövbe tövbe. Öyle şeyler lütfen. Şakası bile.
Hoş değil. Neyse enerji.
Engin bana al yok artık. Yok.
Yok. Engin bana sevgi ver.
Heh, ver olur.
Tamam. Bundan sonra öyle diyeceğim, olur mu?
Ver olur. Aynen.
Tamam, değiştirdik. Bunu da hiçbir influencer fenomen size söylemez ama ben açık yüreklilikle söyleyeyim. Engin şöyle düşünüyorum. Böyle süpürge düzleştirici falan veriliyor etiket.
Sen düşünme aşkım. Senin yerine ben düşünüyorum.
Tamam. Ay. Teşekkür ederim. Kazananlara enerji hesabında paylaştım. İki süpürgeyi. Düzleştiricileri de canlı yayında açıklayacağım. Enerji grubuna atacağım. Engin ne düşünüyorum biliyor musun? Kazananları böyle etiketliyorum. Bildirim düşüyor ya onlara. Ödüm kopuyor, bana önceden ne mesaj atmışlardır ya kötü şey yazmışlarsa diye. Hiç onları göndermek istemem Engin.
Bak.
Ha? Allah içimi biliyor ya.
Bak.
Ama kazanmış oluyor, ne yapacağım? Ha? <laughs> Yani korkmuyor değilim, onu söyleyeyim yani. İçinden şey de çıkabilir yani. <laughs> Siz anladınız. Neyse şaka bir yana, Allah'tan süpürgeler öyle birilerine gitmedi. Hemen kontrol ettim. Birazdan canlı yayında açıklayacağım diğerlerini. Ne?
Radarımdasın.
Neden?
Şimdi boş ver, burada konuşmayayım. Radarımdasın.
<laughs> Hareketlere bak. Lan ne radarında?
Radarlarım açık. Sıkıntı çıkacak bu aralar.
Bana baksana sen. Hey hey hey. <laughs>
Ne?
Kocacığım.
Hmm.
Paşa kocacığım. Kıyafetlerimde ne gibi sorun var?
Sorun yok, radardasın.
Sen kendine bak. <laughs> Yo, çok tatlı.
Çok mu yani?
Ne radarında?
Aşkım hadi kapat tamam.
Ne radarında?
Hiçbir şey.
Tamam, özür dilerim.
Tövbe ettim.
Ha? Ha, tövbe mi ettin?
Ha? Tövbe ettim tamam.
Ha, karışmayacaksın değil mi?
Yok öyle bir şey.
Nasıl bir şey?
Sıkıntı çıkacak.
Ne var ki sıkıntı çıkacak?
Bir cisim yaklaşıyor.
Ya git be. Sakın ha. He he. <laughs>
Böyle artistik yapma, kameralar oluyor.
Ha?
Hareketsizlikten oluyor.
Stresten oluyor olabilir mi?
O da etkilidir de hareket biliyorum, şu anda benim de öyle.
Nasıl bir his olduğunu biliyor musun? Nasıl?
Hareketsizlikten. Uyuşuk.
Evet.
Özellikle böyle sıkınca daha çok çıkar ortaya.
Evet. Eline geliyor mu?
Sıkmasan yok, öyle bir şey gelmiyor.
Bak orada.
Kasın aşkım, kas işte. Uyuşan yerler kaslar zaten.
Sevsen beni. Tam videoyu kapatıyorum, devam et. Canım ne istedi biliyor musunuz? Bak göstereceğim. Şundan istedi. Şunu istedim. Acı biber turşusu. Ay Engin döksene. Engin hakkımızda yine bir sürü haber çıkmış.
Normal.
Çift ilk kez konuştu. Dilan'ın bukle şeyinden rahatsız oldum. Kantarın tozunu kaçırdı. Rahatsız oldum. Engin bence sen beni sevmiyorsun, git.
Çakma nereye şuraya mesela çak.
Hakkımızda ne bir sürü bak. Bana bak.
Hı. Olur öyle.
Benim yanımda söyledin onlar aslında. Bir de ne istedim biliyor musunuz? Yoğurtla pul biber. Engin şunu alsana aşkım şuradan. Bak göstereceğim size. Şu pul biberi verir misin Engin?
Aşkım beni bir bırak. Bir bırak beni. Aa. Kendin al.
Ciddiyim, yemiyorum Engin, tamam. Yemiyorum, tamam. Hı hı. Bak göstereceğim size, bekleyin. Dilara da yazmış, anladım ben. Ne anladın Yurdagül, sallama ağzımı arıyorsun. Bak Ebru hiç üstüme geliyor mu? Ne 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 diye. Perşembe konuşuruz dedim, tamam dedi. Bunu böyle yapıyorsun. Tamam mı? Engin kaşığı verir misin rica ederim. Hiç oralı bile olmuyor. Tam yemiyorum Engin. Yemeyeyim Engin.
Yeme hayatım, bir şey olmaz.
Kaşığı verir. <laughs>
<laughs> Kaşık yok burada.
Haklı. Bunu karıştırıyorsunuz. Tamam mı? Buna nane de ekleyebilirsiniz. Sonra böyle cipsi batırıyorsunuz. Yiyorsunuz. Üstüne turşu. Mis gibi oluyor. Acı acı ekşi ekşi.
Evet. <laughs> Herkese musmutlu iyi geceler <laughs> dilemek. İyi geceler diyeceğim Engin.
Her akşam aynı hikaye.
Niye?
Ya Allah'ını seversen atma. Son story değil. Boşuna iyi geceler deme.
Ya Engin, son Engin.
Ya geç. Her gün, her akşam diyorum iyi geceler dedikten sonra 5-6 tane daha atıyorsun.
Yok yok, iyi geceler. Uyku bantı var. İnşallah Allah'ın izniyle zebellah gibi kalkmam. Pijamalarımı giydim. Ben uyuyorum. Tamam mı? Bu da son story. Sizi seviyorum. <laughs> Evet. Son story'm. <laughs> İyi geceler. Bir şey soracağım Engin. Ben otururken sıkılıyor musun?
Evet.
Yemin et.
Evet.
Ciddi misin?
Kaçsana aşkım oraya.
Al sana.
Ha, yetti bana zaten. Sıkıntı yok.
Ne yetti? Atma şu an, öyle tatlı tatlı kaşınıyor ki orası. Bak.
Aa, çok güzel kaşın. Teşekkür ederim.
Ne atma. Sen nasıl bir insansın ya?
Nasıl olmamı istersin?
Hı? Ya insan biraz da o aşağı sağ sol sol sağ.
Böyle mi istiyorsun? Hiç gerek yok. Yeter, teşekkür ederim.
Cidden bu yetti mi sana?
Yetti yetti. Sağ ol.
Sen nasıl bir şeysin ya? Gerçekten bak, benim elime öyle sırtı değiyor ya. Böyle bir kaşı ha, sağ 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 sol aşağı aşağı yukarı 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 sağ, şimdi bastır kaşı iyice. Böyleyim. Siz de öyle olmuyor musunuz? İyi geceler bu arada herkese. Benim bu son. <laughs> Ne yapıyorsun? Hı? Selam, ben tekrar geldim. Engin.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk.
Sen iyi geceler dememiş miydin?
Bak erimeye başladı. Engin az önce diyorum ki Ron çok işte ki gülü seven dikenine katlanır gülüm.
Evet. Aynen öyle.
Ya bırak şunu bir. Güzel haber mi?
Güzel.
Enerji hesabında soru cevap yapacağım. Orada önemli storyler paylaşıyorum bir de. Engin.
Efendim aşkım.
Şu gözlüğümü versen aşkım, kalk. <laughs> Gözlüğü ver. Bir deneme yapalım sevgilim.
Kalkmıyorum.
Beni seviyorsan kalkarsın.
Alakası yok bunun o konuyla.
Beni seviyorsan kalk, çorba istedim sana da.
Kalktım.
Ay nasıl da sever.
Oturdum. Beni seviyorsan kalkarsın dedin. Kalktım ve oturdum.
Beni seviyorsan onu verirsin.
Alakası yok. Çorba geldi.
Aha geldi çorba.
Kapıyı açar mısın?
Evet. Çorbayı da kocama aldırdım. Kocacığım çok tatlısın ya.
Hı. Bence de.
Senin annen seni iyi ki doğurmuş canım annem. Enerji hesabında birlikte soru cevap yaparız değil mi Engin ilerleyen saatlerde?
Yaparız aşkım.
Benim çorbamı da açar mısın? <laughs>
Yedireyim mi aşkım? Yedireyim mi bir de sana?
Yedir hayatım.
Çorbanı açıklıyorum hadi.
Ne?
Hadi.
<laughs> Hadi ya. Buradan iyi geceler. Enerji hesabında soru cevap yapacağız. Çünkü 1000 tane story oldu. Gözlük takacağım. İnşallah Allah'ım ne olursun çok güzel uyuyayım. Ne olursun 11-11.30'a kadar uyuyayım. Engin sabaha kadar oturalım ya. Bak açıyor çorbamı. Paşa kocam benim.
Açamadım.
Hı. Şimdi sen halledersin. Senin yapamayacağın şey yok. Hı.
Açılıyor.
Yemin et.
<laughs> Açılıyor.
Saçmalama Engin. Neyse ben bu konularla alakalı çok konuşmayayım bence. Konuşayım mı Engin?
Boş ver konuşma. Salla gitsin.
Ne?
Salla gitsin boş.
Bak bütün pul biberi döktüm. Aslında çok konuşmak istiyorum. İyi yedim. Bugün. Engin konuşabilir miyim?
Boş ver.
Tamam. Siz konuşun. Soru cevap butonu bırakacağım. Hem fikirlerinizi yazın hem soru sorun. Çok iyi geldi. Keşke Herbam'ın çorbasını alsaydım ya yanıma.
Ne oldu şimdi?
Evet Engin.
Evet Dilan.
Senin limonun nerede?
Getireyim şurada.
Getirsen aşkım. Ne oluyor bize de söyleyin demişler.
Ne oluyor? Limon yiyor.
Limon yiyoruz.
Yalnız öyle olmaz. Kabuğuyla birlikte yut.
Kabuğunu da yerim ki limon yiyen var mı aranızda böyle benim bir? Ne oldu Engin?
Ne gibi ne oldu?
Bir şey yok. 100 tane story atsam bir dakikada 100 dakika yapar. 90 dakika 1,5 saattir.
100 dakika kaç saattir?
1 saat 40 dakikadır aşkım.
Zeka küpü ya. Maşallah.
Doğru demedim mi?
Çok ya zeka küpü diyorum ya.
Attım, doğru mu dedim.
Doğru dedim aşkım.
Gün 24 saat. Ayrıca buradaki paylaşımlardan rahatsız oluyorsan niye takip edip soru cevap butonuna kadar geliyorsun?
İnşallah limona tikin vardır da bu story izlerken tiklenirsin, böyle dişlerin kamaşır. Bu arada Engin inanmıyor da ben bunun kabuğunu da yerim Engin. Çok seviyorum.
Ben inanıyorum canım.
Yaparım böyle şeyler. Secret okumuştum. Sıla'nın zoruyla Secret diye bir kitap var, onu okudum. Şurada biraz pul biber kalmış. Ne yapıyorsun aşkım? 3 saatte Secret'ı bitirdim. Sıla'nın zoruyla okudum. O biliyorsunuz çok enerji şeyler yapıyor ya.
Kaç sayfada aşkım?
179 mu ne?
3 saatte bitirdim, helal olsun.
Tutuldum gittim ona. İyi geldi. Bir ay ayakta tuttu beni. Yemin ediyorum az önce Engin'e söyledim. Engin senin yazını görmüş dönere davet ettin. Neredesin? Gidelim mi Engin döner yemeğe?
Geç oldu aşkım ya.
Hı.
Gece döneri de bu arada ilk defa duydum. O ne demek?
Ay, gece döner misin ki? Gidelim mi Engin? Kokmuyorsa, dana eti ise gelelim.
Ne yazmış ki?
Kim yazmış? Bakayım. Yani benim için sevineceğiniz bir şey. Doğru mu?
Doğru.
Ben önceden hiç sakin bir insan değildim biliyorsun. Sakinleştim. Değil mi Engin?
Yaşarken oldun aşkım.
Aynen. Sakinleştim ama farkında mısın Engin?
Evet.
Eskisi gibi tepkiler veremiyorum. Gelmiyor içimden. Ne yazmış? Bak bakalım. Şu gece döneri düştü aklıma. Kokusuz etse, %100 dana eti ise gidilir oraya. Biliyorum aşkım. Kahve içiyorum ya zaten. Çok yiyince, çok içersem hemen kahveye dönüyorum. 53'ün üstüne çıkmıyorum yani. Engin sen şunu.
Ben yemem aşkım.
Beni seviyorsan.
Yok aşkım, ağzım tadı bozuluyor.
Bak bir yer.
Midem bulanır çorbanın üstüne ben de yersem.
Üçüncü. Ve şu an takipçim döner getiriyor. Yani yemiyor değilim, yiyoruz. Yiyorum. Ama kahve içtiğim zaman iştahımı kapattığı için yemiyorum. Kaçırdığım zaman hemen kahve yapıyorum. Çünkü iştahımı kapatıyor. Hayır. Keşke bana altında atılsa. Keşke, ne kadar sevinirim. Nasıl dağıtayım kız? Pazartesi. Ay pardon. Salı, perşembe, pazarlar atıyorum imza. Haftada 3 gün. Niye atıyorum?
Bugün geldik. Perşembe dönmemiz lazım yani. O yüzden o görüntüyü paylaştım ya, verilmiş mi ona acaba şöyle haftada 3 gün 5 gün harcı kontrol. Sanmam. Yiyeceğim seni. Sen yeni takipçimsin belli. Önceki story'den o Milan'ın lafı. Küçükken söylerdi. Abi bu ışık çok kötü.
Belki de Vincenzo Montella yönetiminde izlediğimiz en kötü milli takım performansı.
Bir de gözlerim şaftım kaymış. Uykum geldi. Takipçim yazmış. Döner yerleri varmış.
Bilmiyorum katılacak mısın?
Döner getirin dedi. Geldi kız, dur bakayım nerede?
Bana göre son senelerdeki en kötü milli takım performansı. Öyle bakalım.
Nerede acaba? Bence gelir şimdi. Engin yiyeceksin değil mi? Yiyeceksin değil mi aşkım?
Ben sanmıyorum olsun.
Hı. Yiyeceksin.
İsmail,
Ben yiyorsam yiyeceksin. Ay bu ışık çok kötü, tepeden vuruyor.
Arda,
Kız bir uykum geldi. Yemesem mi? Ya ayıp. Bir şey söyleyeyim mi?
Semih koşu yaptı.
İnanılmaz bir şey.
Araya giren Şipçiç. Şimdi Arda penaltı noktasına doğru.
Ayran yok.
Bu kez kafayı Vujacic vurdu.
Kola var istersen.
Hı.
İsmail rakibini geçti.
Kesinlikle Sapanca'da olanlar bence buradan yesin.
Bir ikincisi kaydı. Kaybetti. Kontrata.
Takipçim diye demiyorum.
Sağ kanatta büyük boşluk var. Topu alan Jankovic.
Hı. Evet, dönerler yenildi. Pişmanlıklar yaşandı. Deneyeceğim. Bak, belki bununla uyurum ha, uyanmadan. Hı? Hadi iyi geceler. Ay kızlar bilmiyorum. Bugün böyle story atasım yok yani. O yüzden story atmadım. Böyle kendi içimde bazı şeylere böyle kırgınım şeyim yani. Böyle, bilmiyorum, bir tuhafım yani. Bugün anlayacağınız enerji zıkkımın kökü kaçmış. Bak yok demiyorum. Kaçmış diyorum. Bir yere kaçmış, bulamıyorum. Ve bir kendimi şey hissediyorum. Değişik hissediyorum yani. Birazdan spa'ya ineceğiz. Bayağıdır masaj falan yaptırmıyorum. Unutmuşum o hisleri yani.
Alo.
Öyle yani. O yüzden bugün çok story atmayabilirim. İdare edin. Aa bu arada dur, güzel bir haber vereceğim. Ay olmadı sanki bu ya. Ay kapat. <laughs>